Işıltılı, hafif, rüya gibi Adrien, koku. Adrien, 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 Adrien.
Adrien. Yok, kediyi boş ver. Bir hamster.
Marinette.
Ha? Ne, neler oluyor orada? Teki, döndün mü?
Marinette. Sırrımı bilmek ister misin?
Adrien?
Ben bir kıza aşığım ve onun adı da Chloe.
Aşkım kabarıyor. Bir gülümseyince bir
Victory! Defeat!
Sen olursun Kuzikeri. Sen istersen. Winx gülüşüyle.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla seni istiyorum.
Uğur Böceği.
Şimdi de pisicik için.
İğrenç sevgililer günü.